Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle 4 kişinin aynı anda oynayabileceği bir oyun oynayacağız. Sarı babam, kırmızı renk ben, yeşil renk teyzem, mavi renk ise kardeşim olacak. Şimdi oyunumuzu seçiyoruz. Buradan hangi oyunları oynayacağımızı seçiyoruz. Hadi başlayalım. Böyle 7 tane oyun seçiyoruz. Şimdi ise turumuza başlıyoruz. Round 1. Ve babam kazandı arkadaşlar. Sarı renk. Evet, babam 3 puan. Ben 2 puan. Kardeşim ise 1 puan aldı.
Şimdi ikinci şeyimize geçiyoruz.
Burada da gölgelere en çok basan en çok puanı alıyor.
<clears throat> Ya 8'im.
Çok geride kaldım.
Ben 29'um. Oo, sen benden çok geridesin. Yes.
Sonuncu oldum. 101 puanla teyzem, yani yeşil renk.
Arkadaşlar bunlar da biz zaten oynuyoruz. Her oynadığımızda beni ablam geçiyordu. Şimdi ben onu geçtim.
Burada da meyveleri aklımızda tutmaya çalışacağız. Çok az şey hatırlıyorum. Ve mavi renk kardeşim başlıyor.
Benden başladı.
Doğru. Sıra teyzemde.
Onu ben yapacaktım ama neyse.
Babam. Evet, sıra bende. Bu buraydı galiba. Doğru.
Doğru. Şimdi ben de. Nasıl galiba? Bir yandan. Yes, doğru.
Hiç kimse hata yapmıyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum desem.
Burada mıydı? Burada mıydı? Burada herhalde. Yes.
Doğru. Bana geçti.
Yanlış. Mavi renk elendi.
Acaba nerede? Babam da şapkalara çıktı.
Allah'ım! İkisini de hatırlamıyorum. Galiba şu kırmızı kırmızı bir farklı renk vardı. Evet, doğru. Evet, bu oyunda sarı babam, kırmızı ben ve yeşil teyzem kazandık.
Ben de elendim.
Kardeşim ise... Evet, şimdi ise dördüncü roundumuza geçiyoruz.
Dördüncü.
En çok yüksekte yapan kazanıyor.
Su kişi. Şu an çok iyi ilerliyorum. Oo, devrilmedi. Bu sığmayacak gibi. Az koyalım.
Hayır, düştü.
Hayır.
Yeşil renk teyzem bayağı bir yamuk yumuk gidiyor.
Allah'ıma şükürler olsun. Arkadaşlar ben tam iyi gidiyorum. Yes. Hayır, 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 hayır.
Ve
Yes.
hayır, saniyeyle kaybettim. Ve sıra teyzemle babamda. Bakalım, zaten görünüşten de açık olduğu gibi teyzem üçüncü oldu.
Ben kazandım. Yes. Ve 5 puan aldım.
Şu ana kadar babam birinci bir puanla.
Ya.
Evet, ilk elenenimiz. 3 kişi hala devam ediyoruz. Öldüm. Bu oyunda da seviye gittikçe zorlaşıyor seviyeler.
Şu an sarı ve yeşil kaldı. Yani babam ve teyzem kaldı. Bakalım kim kazanacak.
Sarı babam, yeşil teyzem diyordum.
Ve yeşil mi kazan? Ay, yeşil kaybetti arkadaşlar. Ve babam kazandı bu oyunun rakibini.
Evet, son durum.
Ya hayır.
Teyzem, o babam.
Şu an 6. oyundayız. Ve başlıyoruz.
Babam kazandı.
Ay bu çok zor bir oyun.
Yandım.
Çok zor bir oyun dediğim. <laughs>
Yeşil, yani bu turda teyzem kazandı.
Ben 6 aldım.
Bakalım. Hala babam önde. Bir puanla final rounda geçiyoruz arkadaşlar.
Ay iyi. Bu da son oyunumuz arkadaşlar.
Bu oyunda da birkaç önceki roundlar gibi seviye gidildikçe oyunlar zorlaşıyor.
Yo.
Kardeşim elendi.
Şu an yeşil çeviriyor.
Zorlaştıkça da renkleri değişiyor. Ve sarı, aa, tam babam elendi diyordum ve ben elendim. Evet, son durumu açıklıyoruz. Kazanan yeşil renk teyzem. İkinci olarak bir puan farklı sarı renk babam. Üçüncü olarak 4 puan farklı babamdan ben kırmızı. Ve sonuncu olarak da maalesef kardeşim.
Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.